YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Değerli öğrencilerimiz, bugün sizlerle dördüncü sınıf Sosyal Bilgiler Kitabı sayfa seksen sekiz, seksen dokuz, doksan, doksan bir, doksan iki, doksan üç FERMAN Yayıncılık, dördüncü sınıf Sosyal Bilgiler Kitabı Doğal Afetler Metni Etkinlik Cevapları sayfa seksen sekiz, seksen dokuz, doksan, doksan bir, doksan iki, doksan üç. dördüncü sınıf Sosyal Bilgiler Kitabı Doğal Afetler Metni Etkinlik Cevapları. dördüncü sınıf Sosyal Bilgiler Kitabı sayfa seksen sekiz, seksen dokuz, doksan, doksan bir, doksan iki, doksan üç. Soru: Doğal afetler sonrası halka yardımcı olan kuruluşlar hangileridir? Bu konuda uzmanlaşmış kuruluşlara neden ihtiyaç duyulduğunu örneklerle anlatınız. Uzun cevap. Doğal afetler sonrası birçok sivil toplum kuruluşu halka yardımcı oluyor. Bu kuruluşlardan en çok bilinenler TEMA, Darüşşafaka, Yeşilay, Kızılay, Akut, LÖSEV, AÇEV gibi kuruluşlardır. Doğal afetler sonrası mağdurların ihtiyaçlarının giderilmesi için bütün toplum tek yürek olmalı ve burada uzmanlara gerekli maddi desteği toplayarak onların bu bölgede çalışmalarına yapmalarına yardımcı olmalıdır. Açılan yaraların hemen kapanması ve insanların mağduriyetini gidermesi için bu kaçınılmazdır. Soru: Aşağıda verilen görselleri inceleyerek doğal afetlerin neden olduğu zararlarla ilgili fikirlerinizi arkadaşlarınızla paylaşınız. Deprem, sel, orman yangını, heyelan, erozyon, fırtına. Cevap: Aşağıda verilen görselleri incelediğimizde doğal afetlerin bina yıkımı gibi maddi zararlara, denizlerin kirlenmesine, ormanların yanması gibi birçok zarara sebep olduğu görülmektedir. Tabii ki bu doğal afetler durumundan sonra normal hayatın devam etmesi mümkün değildir ve çalışma hayatı, eğitim hayatı sekteye uğrar. dördüncü sınıf Sosyal Bilgiler FERMAN Yayıncılık Ders Kitabı sayfa yetmiş sekiz cevapları. Soru: Doğal afetlere karşı çevrenizde ne gibi hazırlıklar yapılması gerektiğine ilişkin hazırladığınız sınıf gazetesini okuyup inceleyiniz. Yukarıda değinilen afet öncesi ve afet sırası ve afet sonrasında yapılması gerekenlerden hangileri sınıf gazetenizde yer verdiğinizi tespit ediniz. Başka ne gibi önlemler alınabilir? Tartışınız. Cevap: Doğal afetlere karşı çevremizde uzmanların birçok hazırlık yapması ve toplumun bilinçlenmesi gerekmektedir. Binaların doğal afetlere karşı dayanıklı ve gelişmiş teknolojiyle yapılması ve oluşabilecek bütün kazaları en aza indirmek için bilinçlendirmeye ve gelişmeye çalışmaya yapılması gerekir. Sınıf gazetemizde afet öncesi, afet sırası ve afet sonrasında yapılması gerekenlere yer verdik. Soru: Siz de Gizem'in yaptığı gibi ailenizle birlikte bir afet ve acil durum aile planını hazırlayınız. Planınızda toplanma alanının kararlaştırılması, acil durumlarda bilgi verecek kişilerin belirlenmesi gibi ayrıntıları mutlaka belirtiniz. Bu konuda ailenizden yardım alabilirsiniz. Cevap: Bu aile büyüklerimizden haber yapmak ve toplanma alanı gibi alanları ailenizle beraber belirlemeniz gerekmektedir.
Sonraki konuya hazırlık. Soru. Günlük yaşamımızda kullandığımız teknoloji ürünlerin bir listesini çıkarınız. Çıkardığınız listeye sınıfınıza getirerek arkadaşınızla listeyi benzerlik ve farklılıklarını karşılaştırınız. Uzun cevap. Teknolojinin gelişmesiyle beraber teknolojik ürünler artarak hayatımıza girmişti ve daha da artarak gideceğini düşünmekteyim. Günlük hayatta kullandığımız bazı teknolojik araçlar: fırın, ocak, buzdolabı, çamaşır makinesi, bulaşık makinesi, tost makinesi, su ısıtıcı ve mutfak robotu gibi küçük ev aletleri. Otobüs, araba, motosiklet gibi ulaşımımızı sağlayan araçlar. Akıllı telefonlar, tablet, bilgisayar ve internet gibi iletişim araçları. Televizyon. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Aşağıdaki linkten forum web sitesine ulaşabilirsiniz. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayınız. İyi dersler.